Şu an telefonlardan sonra mesajlara yöneleceğim. Mesajlarımız da geliyor tabii ki. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Serkan Yıldıran.
Serkan.
Yıldıran. Evet.
Nereden bizi izliyorsun Serkan Bey?
Mersin'den.
Mersin'den. Doğum tarihiniz gün, ay, yıl olarak.
yirmi üç sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Evet. Anne adı.
Şefika.
Tekrar söyler misiniz?
Şefika.
Şefika.
Evet.
Daha önce katıldınız mı?
Hayır, ilk defa.
Programın başlamasını mı bekliyordunuz?
Evet. <laughs> Evet. Başlamasını bekliyorum.
Geçen haftadan veya da önceden izlediniz mi, duydunuz mu, gördünüz mü?
Evet. İzledim, size ulaşamadım. En son dedim yani bir arayayım dedim.
Evet.
Bende de bazı şeyler var böyle.
Ne var sizde?
<laughs> Böyle yani e, cinler hakkında, cinler içinde yani böyle yaşıyorum, böyle iç içe yaşıyorum. Tabii kurtulamıyorum onlardan.
Hı.
<laughs> Yani kurtulmak istiyorum, kurtulamıyorum.
Evet. O ayrı bir konudur. Onlar çok farklı bir noktadır. Orada var veya yok öyle sizin kendi şeyinizde değil. Onun bazı e, elementleri vardır, değerleri vardır. Onları görüp değerlendirmek gerekir. E, Mersin neresinde yaşıyorsun?
Mithat Toroğlu Mahallesi.
Bilmiyorum da soruyorum. Ben yarın Mersin'deyim. İstasyonun orada olacağım da. İstasyona yakınım yani.
Görüşebilir miyiz?
Ararsanız görüşürüz tabii ki.
Tabii cebinizi alayım ben sonra.
Biraz telefonu kapatmayın, arkadaşlarımdan alırsınız. Ee, telefondan verirler şimdi birazdan.
Teşekkürler.
Serkan Bey, birincisi, dikkatli dinleyin beni. bin dokuz yüz doksan sekiz, bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin iki yılları arasında toparlanmaya çalıştınız ama stresin çok yoğun olduğu bir dönem yaşamışsınız.
Evet.
Kendi çevreniz ve ailesel konularda bulunduğunuz ortamı kesinlikle yönetip yönlendirmeyi seven, hayal kırıklığına uğramak istemeyen, tartışmaya girmek istemeyen ve bulunduğunuz ortamı sonuna kadar destekleyen, samimiyete oldukça önem veren kişisiniz. Ama bütün kayıplarınız hem iyi niyetinizden hem de çok e, çevrenize güveninizden kaynaklanmış, sorunlarınızdan kaynaklanmış.
Evet.
Sorunlarınızı hiç, hiç hoş olmayan, e, size yardımcı olamayacak insanlarla paylaşımlarınızdan kaynaklanmış.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Hatırlarsanız bunu belirgin bir tarihini söyleyeyim. iki bin üç yılının yedinci ayı E, yedinci ayın ikisi ile on dokuz yirmisi arasında ciddi bir stresler, sıkıntılar yaşadığınız, e, ciddi bir bunalım dönemleri yaşadığınız tarih.
Evet, tam yaşadığım tarih. iki bin üç iki bin dört tarihi arasında.
iki bin üçte başlıyor zaten her şey.
Evet, iki bin üçte başlıyor. Mayıs ayında iki bin on iki yılına kadar devam ediyor. Ve hala devam ediyor benim rahatsızlığım.
Evet. Bu psikolojinizi olumsuz yönden etkiliyor. Beklentinizde kazanayım derken, yani kazanayım derken maddi açıdan değil, hayatı kazanayım derken, çevrenizdeki insanlardan dostunuz sağlam olsun derken çok şekilde kayıplarınız, sıkıntılarınızın olduğu, problemlerle uğraştığınız bir döneminizin yoğunluğunu yaşadığınızı söyleyebilirim.
Evet.
Ve çok sevdiğiniz iki ayrı dosttan da ciddi bir şekilde sorunlarla, sıkıntılarla ayrılmak zorunda kaldığınızı, duygusal olarak da dört ayrı duygusallıkta iz bırakan ciddi sorunlar, ayrılıklar yaşadığınızı söyleyebilirim.
Evet, doğru.
Erkekler ağlamaz değil derler ama gelin onu Serkan Bey'e sorun desem ne dersin?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Gerçek.
Evet.
Evet, yaşayan daha iyi bilir yani bu e, nasıl söyleyeyim, bu yaşantı içindeki duygular paylaşılmıyor. Yani nasıl söylesem şimdi sizle ayrıca görüşsem daha iyi olur da
Evet, bazı söylenmeyecek çok çok özel noktalar var.
çok şeyler var.
Burada da konuya girdiğim zaman da hoş olmayacak.
Evet. Ben sizin duygularınızı, duygularınızı, şeylerinizi, hislerinizi anlayamıyorum ama içimdeki kişiler anlayabilir yani. Buradan düşüncelerime, düşüncelerim gider yani. Her tarafa gidiyor benim düşüncelerim.
Düşünceleriniz...
Karşımdaki,
Hı. Bakın.
yani karşımdaki insanın düşüncelerini okuyabilir yani.
Kimin düşüncelerini okuyabilir?
Yani ben e, en yakın kim, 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 kimin yanındaysam, yani siz nasıl bu e, böyle e, karşımdaki insanı tanıyorsanız ben de öyleyim yani. Birbirini tanır böyle.
Peki bana bak, düşüncelerime hadi benimkine bir bak bakalım ne çıkacak.
Ya şimdi ben bilemiyorum.
Karşındayım.
Ben ben şimdi hissedemiyorum ama benim e, işte sağ, sağ duyularım diyeyim size. Onlar bilir yani. Ailem bilir, başkaları bilir.
Şimdi burada yanılgı çıktığı için ben onu demeye çalışıyorum. Şu anda en yakını ve beni çok kişilerin nasıl bir insan olduğumu, nasıl tabiatta olduğumu bilirler.
Ya
Ondan dolayı beni çözmen daha kolay.
evet.
Eğer o noktada söylüyorsan.
Evet.
Ama burada baktığında sen o düşüncelerin yanlış ve yanılgılı olduğunu, yanlış bir şekilde yöneldiğini söylüyorum. Ve bunun senden kazanç yönü olarak, toparlanma, hayatı kazanç yönünden, hayatı kazanma yönünden söylüyorum. Hep hayatının kayıplarını, bak ne dedim? Dört ayrı duygusallık çökmüş, çöküşü yaşamışın hala da devam ediyor. Bu senin kayıplarındır, sıkıntılarındır.
Evet.
iki bin üç yılından başlar ki Temmuz ayından hala devam ediyor. En büyük iki bin üç yılında süt, e, bir sorunlarla devam eden sorunun var. iki bin dokuzda yine tekrarında bir yıkılış dönemin var. Sorunlu dönemin var.
Evet.
Doğru mu?
Evet evet.
Önce bunları kendini toparlaman lazım, kendini çözmen lazım ki ve o kafanda takıntı olan olaylardan kesinlikle sıyrılman gerekiyor. Çünkü bu senden benliğini koparıp alıyor. Sen bunun farkındasın da. Ama bunu tabii ki e, üzerinden atamadığın için, çözemediğin için işin içerisinden çıkamıyorsun.
Evet efendim, evet.
Bu apayrı bir problem oluyor.
Evet. Evet, çıkamıyorum.
Doğru mu?
Doğru.
Yani orada e, bu yanılgıya düşmeni istemiyorum. Az önceki dediğin gibi. Ben karşımdaki insana baktığım zaman düşüncesini çözerim. Eğer öyle bir nokta olsaydı şu an en basitinden karşımdasın. Sen beni görebiliyorsun.
Evet.
Ben seni görmüyorum.
Evet evet, fark ediyorum. Evet. <laughs>
Yani öyle bir şekilde çözebilsen şu anda en rahat çözülecek insan benim. Ben rahat çözebilirsin. Çünkü ben buraya çıktığım zaman özverimle içimle çıkıyorum.
Evet.
Dışımla çıkmıyorum. Bazı insan kabuklarını dışarı koyar ki içindeki savunmasız halini göstermez.
Evet.
Ben savunur ve savunmasız halimle her halimle karşındayım. Bu da senin beni çözebilmenin daha kolay olduğunu gösterir. Ama öyle bir dürtünün, öyle bir duygunun, öyle bir olasılığın sende yok. Sadece sen o varsayımı düşünerek yaşadığın için öyle düşünüyorsun. O üç harfleri kafanda yer ettiğin için zamanında öyle gelip öyle gittiğini düşünüyorsun. Yanlış yaparsın. Gerek evlilik hayatın, gerek iş hayatın, gerek düzenin, yani evlilik düzenine geldiğin zamanki süreci söylüyorum. Eğer bunları üzerinden atmadığın takdirde ne evlilik hayatın yürür evlendiğin zaman, ne iş hayatın yürür çalıştığın zaman ki kendini kaptırıp yürütemezsin. Ve zaten bu yüzden o kopuklukları yaşıyorsun. Aman aman derim, e, bazı olaylardan kesinlikle sıyrılman senin yararınadır. Bir başkasının değil. Başkası seni akıntıya itekler. Çünkü akıntıda yüzen, çırpınan sensin. Onu ilgilendiren bir nokta yok. O sadece iteklemiştir, uzaktan seyircidir. Senin o yakarışın sana göre farkında değilsin ama o sana bakarak güler, içinden güler. Ama sen orada farkında değilsin, çırpınıştasın. Çırpındığını da bilemezsin. Dikkat et, iki bin üç yılından bu yana geçen zaman kaç yıldır? dokuz yıldır. iki bin on ikideyiz.
dokuz yıldır. Evet.
Ve bu dokuz yılı da tek rakamı gösterir.
Evet.
Bu da iki bin üç yılının karşılığı iki bin üç ve iki bin dokuz yılı arasında buhranlı ve çöküş dönemlerindir senin. Dikkat etmen gerekir. Peki kurtulabilir misin? Kurtulmak hiçbir zaman istememişsin ki kurtulasın. Yanlış mı? Sadece düşünmüşün, hayata geçirmemişsin.
Evet.
Sadece düşünmüşsün. Olsa nasıl olur, olmasa nasıl olur demişsin. Oysa kurtulmak için gayret etmiş olsan inan ki çok şeyleri rahatlıkla çözebilirsin. Çok güzel rahat edersin. Sen kazanırken helal paranı, bereketli paranı bu noktada kaybediyorsun. Doğru mu değil mi?
Evet. Evet.
Kazançlıyken kaybediyorsun. Çok şeyler var, çok farklı noktalar var. Bu arada rengini de söyleyeyim ben sana.
Rengin mavi. Açık mavi.
Evet.
Görebiliyorsun.
Evet, görüyorum.
Açık mavi. Buna göre dikkat etmen lazım. Günlerden pazartesi ve perşembe olumlu günün. Kararlarını kendi dünyanda kendine göre değerlendirip vermende yarar var. Özellikle iki bin on iki bu yılın bitmesi senin açından bir yönden iyi. Bu yıl bittikten sonra yeni bir yıl başlıyor iki bin on üç. Ama iki bin on üç şuna dikkat etmen lazım. iki bin üç yılının yıl dönümü olabilir. Bir onuncu yılı olabilir. Farkında mısın? Bunun için ya bitireceksin bu süreci ya da bunun bitmesi için çabalayacaksın. Rahat edebilmen için, huzurun için, mutluluğun için, ailen ve kendin için. Çünkü çoğu kişi bu durumundan hem rahatsız olanlar var ama sana yansıttıkları zaman çözümü yok deyip çekilebiliyorlar. Yansıtamıyorlar, söyleyemiyorlar.
Evet. Evet. Evet, söyleyemiyorlar.
Doğru mu?
Evet, rahatsız oluyorlar.
Söyleyemiyorlar. Çünkü bunu birebir yaşıyorlar ama ben ne yapıyorlar? Seni öyle kabul etmek zorunda kalıyorlar. Bu iyi bir sonuç değil aslında.
Evet. Evet.
Bu iyi bir sonuç değil. Bu senin kaybın, sıkıntıların demektir. Ve bugüne kadar dostlarını kaybettin. Sevdiklerini, sevdik, sevgililerini, dost bildiklerini kaybettin. Maddiyat olarak birçok şekilde kazanırım dediğin hayatı kaz-, kaybettin. Ve şu anki geldiğin noktaya bak. Nereden nereye? Ee, şu anda zirve noktası diye kabul ettiğimiz bir nokta düşün. Ondan yedi basamak aşağıdasın. Yani bu zirveyi de yirmi basamak diye düşün. yedi basamak aşağı on iki on üçüncü sıradasın. Doğru mu?
Doğru söylüyorsun.
Aslında hayatın çok güzel bir noktalarını kaçırmış kişisin sen. Hayata çok güzel yön veriyordun, vazgeçtin.
Evet, çok kaçırdım. Fırsatlar. Evet, fırsatları vazgeçirdim yani.
Ya bunu olasılıkları değerlendirmeni isterim. Ee, bulunduğun ortamda da gerçekten çevrende sevilen, değer verilen ama bazen de bulunduğun ortam içinde sıkıcı buldukları için senin bulunduğun ortamda uzaklaşan insanlar var. Ve bunu da çok yaşadım.
Evet. Evet.
Çoğu kişi yanında barınmıyor, uzak duruyor. Aman bundan bana zarar gelir mi? Ve basitinden ve dürüstçe söyleyeyim. Tırlattı mı, deli mi veya farklı şeyler konuşuyor. Ya fazla yakınına gitmeyeyim. Kimisi ailesinden, kimisi kendisinden uzak tutuluyor. Ailesi diyor aman diyor Serkan'ın yanına gitme, görmek istemiyorum diyor. Kimisi de diyor ki ne? Ya ben bir iki merhaba diyeyim, yanlış anlamasın. Kopamıyor çünkü kan bağı var, ailedir vesairedir. Yanlış mı?
Evet.
Bunu birebir yaşadın sen.
Doğru söylüyorsun. Yani yaşadım.
Yaşadığın tarihi de söyleyeyim müsaadenle. En yakın tarihi söyleyeyim. beşinci ayın yirmi üçü diyorsun doğum tarihine göre baktığım zaman hemen sana en yakın tarihi altıncı ayın, Haziran ayı, sıcakları iyi hatırla. altıncı ayın yirmi beşi yedinci ayın yedinci ayın on ikisi arasında bir gerilimli, ailesel bir gerilimli saatler yaşadınız. Arkadaş çevrende dahil.
Evet.
Herkes uzaklaşmıştı. Bir baktın tek başına ortada kalmıştın. Doğru değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Dikkat etmeni isterim. Sen kendi hayatına ediyorsun. Başka bir şey değil ve çevrendeki insanlar da bu konudan şöyle düşün. Daha önce ne kadar çevren insanlarla doluydu. Şimdi o kalabalık gördüğün insanlardan kimse kalmadı gibi. Çok az bir kimse. O kişiler de mecburen seni gören insanlar, e, karşılaştığın insanlar. Mecburen görünmesi gerekiyor. Ya yolunun üstünde ya da onlar karşılaşmak zorunda. Bir bağlantı olduğu için. Doğru mu?
Evet, bağlantı olduğu için. Yani yalnız kalıyor insan.
Yalnızsın. Ve gittikçe de yalnız kalıyorsun.
Evet.
Bu yalnızlıktan kurtulmanı istiyorum.
Evet.
Kendi hayatını çepeçevre canlı bir şekilde, hareketli bir şekilde, renkli bir şekilde yaşaman gerekiyor. Ama doğru bir şekilde, helal bir şekilde yaşaman gerekiyor. Doğru değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Evet. Sormak istediğin ne varsa buyur sor. Aynı şekilde cevap vereyim.
Ya ben siz, sizle ayrıca görüşsem yani bir zamanınızda yani bana yardımcı olabilir misiniz?
Beni konuşuruz, yapabileceğimiz, konuşabileceğimiz Allah'ın izniyle ne varsa yardımcı olmaya çalışırım. Şudur budur diyemem.
Ederim.
O bazı konular çok, ben sana e, çok iyi anladın Serkan Bey. Anlattığım şeyler yüz taneden beş tanesi. Ve şu anda bizi izleyen diğer kişiler ne kadar konunun ciddiyetini bilen insanlar. Doğru mu?
Evet, evet.
Çevrende ya şöyle diyeyim, yirmi kişi vardı, şu anda üç kişi var. Onlar da mecburen seninle karşılıklı görüşüyor ya da senin yolun üstünde diye. Doğru değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Telefonu kapatma. Arkadaşlarım telefon numaramı verirler. Ararsan yayından sonra da arayabilirsin. Şimdi telefonlarım kapalı. Yayından sonra açarım. Yarın geleceğim saati Mersin'de söylerim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.